Birini vurdum.
Değil mi?
Pozisyon değişiyorum. İkinci adamı da vurdum. Az önce öldüğüm yere yere doğru bakacağım. Hala aynı yerde adam.
Evet, hala buralardadır.
Biraz ilerleyeyim oraya doğru.
Mermi parlaması falan göremiyorum hiç.
Çok sis var ya. Ya hareketlilik de yok hiç. Adam sabit, biz hareketliyiz ya. Çok net vuruyor bizi. Biraz daha yaklaştım abi.
Üstüne basmaya çalışacağım ben biraz.
Çok yakınımda adam şu an.
Makinalıyla vurmaya çalışıyor beni birisi.
Gayet de.
Iskalıyor ama.
Aynen bak burada vurdu beni.
Duvarın arkasına kadar.
Sağlık basacağım. Koruyabiliyorsan korusana beni.
Öldüm abi. Orada da duvarın yakınında hemen dikkatli ol.
Namına koyacağım.
Şarjör değiştirdim.
Sarsıntım bir gitsin. Vurdum mu bilmiyorum lan. Vurmuşum, inlemesi geliyor. Bu değil de bu az önce vurduğum adam intihar etmiyor.
Almamızı görüyorlar, buraya ateş ediyorlar.
Medik mi var acaba yakında? Onu mu bekliyor? Bekliyor mu o yüzden hala aynı yerde? Eğil gel dayı. Burada bak ağlıyor yanında. Harita kontrolü yapacağım.
Basayım mı üstüne?
Bence basma. Yanında biri var, burayı izliyor kesin. Var mı?
Yok, şüphelendim. Değilmiş.
Pinklediğim evin kenarından az önce atış geldi.
Çok karanlık olmuş.
Atış var.
Evet.
Karanlık olması bizim için daha iyi ya. Biraz ilerlesek mi dayı?
Dönerek ilerleyeceğim ben biraz.
Şu ileride yatacağım yere. İnşallah vurulmam. İki adım atalım, etrafı süzelim, ondan sonra ilerleyelim abi.
Dönerek ilerliyorum bak.
Şuradan atış geldi galiba. Gördüm adamı şurada.
El bombası sallayayım mı?
Çok uzakta, yetişmez büyük ihtimalle.
Tamam,
Vurdum kafadan.
okey. Eve iyice yaklaşıp bir el bombası sallayacağım yakınlarına.
Dikkat et ama buraya bakıyorlar. Burada vardı en son. Bu evi bir alsak yeter bize ya.
Kızıyorum eve şu an.
Bu evi alırsak ilerlemenin ilk adımını atmış oluyoruz. Savunalım burayı bir süre.
Evin dibindeyim şu an.
İçi var mı evin? Yok. Adamlar şur şuralardaydı da en son.
Okey.
Bizim arka taraf düşüyor ya. Savunmaya koşmak lazım.
Gidelim abi. Sen şey yap.
Ama koşmak istemiyorum da başka çarem yok.
Ay ışığı tam suratımıza vuruyor, tehlikeli biraz.
E, bizimkiler girdi. Biz yeni adam girişini engelleyelim burada yaklaşarak.
Bak kodumun oğlu seni.
Güzel.
Burada saplayla var. Bunu imha etsene dayı, ben etrafa bakıyorum.
Yarak mı oluyor bu? İmha.
B'ye basılı tutacaksın. Ona spawn kuruyorlar. Bütün takımın doğabildiği spawnlar. Bölge hala gidiyor bölge. Benim bu bunker'ın içine girip bir temizlemem lazım abi.
El bombası sallayayım mı?
Uygun bir yer görürsen salla tabi.
Bunker temiz.
Bunker'ı kontrol ettim, temiz. Bunker'ın içi kalabalık. Dört kişiden fazla adam var ki alıyorlar burayı. Temizleyelim abi hemen.
Ee, buraya baskı var.
Arka kapıdan girdim.
El bombası atın bizimkiler değilse. Ben de geliyorum peşinden.
Lan çok karanlık be amına koyayım. Aman Musi dikkat.
Ya amına koy.
Vuruldun mu? Hangi taraftan?
Duvarın içindeydi abi, dikkatli olun. Ee, kış tarafındaydı az önce girdiğin yerde.
Birini vurdum.
Gördün değil mi?
Pozisyon değişiyorum. İkinci adamı da vurdum.
Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi oyuna odaklanabilirim.
Biraz burada bekleyeceğim. Harita kontrolü bir. Hmm. Yolun biraz uzun seni. Yalnız kalacağım burada bir süre.
Ben öldüm. Ee, ofisten bir tane daha bombası alabilir miyiz?
Biri daha düştü.
Commander'ımız yok lan. Daha bölgedesin sen de mi koşuyorum şu an?
Ben yalnızım dayı burada. Birini daha vurdum da. Olabildiğince az hareket ediyorum. Gördüler böyle.
Basıyorum şu an üstüne doğru.
Bandaj basıyorum kendime. Göster o kafanı göster. Mi gelecek lan acaba? Gireyim şu bunkera hemen. Lan var ya. Bölgede Mübariz İbrahimov gibiyim amına koyayım.
Harbiden ya.
Yavaş yavaş abi, dikkatli bir şekilde.
Yaklaştım sana.
Son noktayı alıyorlar.
Adamların burayı koruması lazım. Ben de oraya doğru yürüyorum da ping attığım yere doğru. Arada kısalayalım onları. Son nokta düşüyor. Oyunu kaybederiz direkt. Ha, yanımdaki araba hareket ediyor. Araç mı tank mı? Ben, ben bir komutanlığa geçip oraya bir airhead atayım. Daha hızlı spawn olalım. Ben doğana kadar oyun bitmezse tabii. Savunduğumuz bölgeye bir airhead atıyorum. Haritada spawn olabileceğin böyle bir yer. Ne bileyim, paraşüt simgesi gibi bir şey olması lazım. Oraya büyük ihtimalle bir kişi alıyor, biliyor musun?
Galiba.
Bir tamamen temizleyelim. Keşif uçağı atacağım. Haritana bakarsan görürsün dayı adamların nerede olduğunu. Ee, bakalım. Uçakları yolladım oraya, temizlensin, bomba attırıyorum bayağı bir.
Koşuyorum oraya doğru.
Tamamdır. Bizden birini öldürdüm. Bir kişiyi öldürdüm.
Uçaklar uçuyor tepemde şu an.
Reinforce attım. Airhead hazır Musti, o paraşütten doğabilirsin. Officer'lar, ses var mı? Sesimi duyuyor musunuz?
Geliyor.
Airhead'in yanına bir supply attım abi. Oraya spawn noktası kur. İçeriği temizledim, adamlar alıyordu. Reinforce attım. Düşmesi yavaşladı. Orayı savunalım bir süre. Son bölgeyi kaybettik. N T ya, yapacak bir şey yok. Adamlar aldı yani.